Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için bir video hazırladık. Köylü ile şehirli videosu. Ee, ve vakit kaybetmeden köylü ile şehirli arkadaşlarımızı yerlerine alalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Oh.
İsminiz ne?
Dilara.
Sizin?
Nuriye canım benim.
Kaç çocuğunuz var?
İki.
Sizin?
kırk dokuz, aha bu da ellincisi canım.
Çocuklarınızın çocuklarınızın ismi ne?
Alınma.
Melisa ve Burak.
Sizin?
Vallahi benimki Ahmet oluyor, Mehmet oluyor. Oluyor da oluyor.
Hangi hayvanları seversiniz?
Ee, tavşan ve kedi.
Siz?
Ben açıkçası katıra ve ineğe bayılırım.
Hangi hangi yemekleri yersiniz?
Ee, cupcake ve spagetti.
Ne? Spa mı gitti?
Durun, sakin olun.
Ula koca beni öldürecek.
Sakin ol teyze, sakin ol. Sakin ol.
Ula koca öldürecek beni.
Spagetti bir yemek teyze.
Ne dedim ben ya?
He, anladım yavrum.
Hangi parfüm kullanırsınız?
Avon'un parfümlerini çok severim.
Siz?
Ben ahıra girerim, çıkarım, mis gibi de kokarım.
Hangi makyaj malzemelerini kullanırsınız?
Ee, rimel, eyeliner, ruj.
Siz?
Ben domates kullanırım. Sonra eşimin yumruğunu tokatını, sonra kaynanamın yumruğunu tokatını kullanırım canım benim.
Nasıl makyaj yaparsınız?
Ee, ilk önce allık, fondöten, rimel, ruj sonrasında da.
Siz?
Koca bir vurur morarir, kaynana bir vurur morarir. Koca bir tokat atır kızarır, kaynana bir tokat atır kızarır. Sonra domates şimdi gelir, yorir, yorir, alır, aha böyle de sürür.
Anladım teyze. Hangi ülkelere gittiniz?
Ee, Fransa ve Amerika Birleşik Devletleri.
Siz?
Bizim aslında ben size şöyle söylemeliyim. Biz koyun en zengin insanlarıyız. Alınma. Ih. Evet, dediğim gibi en zenginleriyiz. Oh, başörtüm açılmış. Ee, dediğim gibi en zenginleriyiz ve koyu bolacana bolacana kimsenin kazmadığı kuytu köşeleri biz biliriz canım benim.
Hangi arabalara binirsiniz?
Gezdik oraları.
Ha?
Hangi arabalara binersiniz?
E, limuzin ve spor arabalarını tercih ediyorum.
Siz?
Ben at arabasına binerim, eşek arabasına binerim, binerim de binerim.
Hangi kıyafetleri giyersiniz?
E, elbise, etek, tayt, şort, böyle şeyler.
Siz?
Ben böyle şalvarı giyerim. Şimdi çok güzel kıyafetlerimi giydim televizyona çıkacağım diye. Sonra böyle şalvarı giyerik. Üstümüze böyle bir buluk giyerik. Giyerik de giyerik. Şalvar giymez misin yavrucuğum?
Yok, ben giymiyorum.
Ben sana getireyim, böyle dikiş yaptık biz onları elimizle.
Yok, gerek yok teyze.
Tamam, sen bilirsin yavrucuğum.
Ve köy ve köylü ile şehirli videomuz bu kadardı.
Alınma.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Gel canım.
Ben kendim yürürüm, sağ ol.
Ve bay bay.
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.